Daha iyi yani bir tertip. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar hesap etmişler.
Bu işin altından Uygar çıkarsa, bırak senin lafını, dünya gelse beni durduramaz.
Hiç sanmam. Ne o ne de amcası cesaret edebilir böyle bir şeye. Yok olacaklarını bilirler.
Onlar değilse kim?
Sen görevdeyken kimlerle savaştığını unuttun mu Ali? Öyle büyük suç imparatorluklarını batırdın ki hepsinde yüzlerce adam vardı. Sen geçmişini bırakırsın ama geçmişin seni bırakmaz. Hiç kimse geçmişinden kaçamaz. Ne yaparsan yap, kaçıp saklandığın bu hayat sana ait değil. Bunu anlayacaksın. Evet. Hala ameliyattaymış, Üsküdar Hastanesi'nde.
Benim hemen hastaneye gitmem lazım. Ameliyat başarılı geçse bile susturmak için öldürmek isteyebilirler.
Ali, yardım ister misin? Ekipten bir arkadaşı vereyim yanına.
Gerek yok. Beni buradan çıkardın diye teşkilata döneceğimi sanma. Yardımın için sağ ol. Bir gün borcumu kendim öderim sana, merak etme.
Ali, bizim aramızda teşekkür olmaz. Sen işlerini hallet, sonra konuşuruz. Ha, bu arada kardeşinle ilgili bir şey öğrenirsen bana mutlaka haber ver.
Hocam.
İyi misin?
İyiyim hocam.
Kim bu? Ne buluyorsun bu adamlarda?
Ben sizi tanıyorum. Siz Kurt Bey'siniz.
Nereden tanıyorsun?
Telefondan. Ali hocamın burada olduğunu ben söyledim size.
Hüdaverdi duyduğu bir sesi bir daha unutmaz.
Arkadaşlar arabanı getirdi. Olay anında orada neyin kaldıysa onların hepsi de burada.
Araba burada.
Bu olayla ilgili detaylı bir çalışma istiyorum. Bize rağmen Ali'ye kim kumpas kurabilir? Bunu öğrenmek istiyorum. Ali'den evvel bu olayı yapanları bulun.
Telefonu versene Hüdaverdi.
Buyur hocam.
T.
Açmıyor mu hocam Sevda abla? Küsmüştür belki sana. Üzülme. İnsan sevdiğine küsermiş.
Sevda, ben bir şey yapmadım. Ben yapmadım Sevda. Sevda!
Amca, Ali ölmemiş.
Haberim var. Onun için geldim zaten.
Neyse ki suçüstü yakalanmış. Uzun yıllar çıkamaz hapisten.
Uygar, sen bu adamın kim olduğunu hala kavrayamadın anlaşılan. Öyle hapiste eli kolu bağlı oturup gün sayacağını mı sanıyorsun?
Ne yapacak? Hapisten mi kaçacak?
Kaçmasına gerek yok. Arkasında koca teşkilat var. Yolunu bulurlar. Hep sen sardın bu işi başımıza. O adamdan uzak dur dedim sana. Bir kız yüzünden şu düştüğümüz hallere bak.
Plan kusursuzdu amca. Kepçe beceremedi. Aradı mı seni?
Yok. Başına gelecekleri bildiği için kayıplara karıştı. Arattırıyorum. Sen kepçeyi bana bırak. Ama Sinan, neyi ne kadar bildiğinden emin değiliz. Sağ kalır da kendini vuranın kepçe olduğunu söylerse, hele ki kepçeden bizimle ilgili bir şey duymuşsa, ikimiz de yanarız.
Ameliyattan çıkarsa Sinan ölecek.
Hani bu Ali Hoca iyi bir adamdı. Hani seni kurtarmıştı. Ne istedi benim çocuğumdan ya? Ne istedi benim güzel çocuğumdan?
Bilmiyorum anne. Bilmiyorum. Benim de aklım almıyor.
Oğluna karşı oğlumu istedi.
Bir şey mi dedin Köksal?
Kaç saat oldu? Ne zaman bitecek bu ameliyat ya? Nerede kaldı bunlar?
Sinan Eğilmez'in yakınları zor bir ameliyat oldu. Ama hayatı tehlikeye atlattı.
Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Anne bak. Ben sana demiştim. Sinan iyileşecek dedim.
Görebilir miyiz?
Odasına alınınca size haber verirler. Geçmiş olsun.
Çok şükür.
Hadi gözünüz aydın.
Ailenin ifadesini almamız lazım.
Önce Sinan'ı görsek sonra ifade versek olmaz mı?
Buyurun hanımefendi, zaten çok uzun sürmeyecek.
Verelim anneciğim. Git hem sen gördüklerini de söyleyeceksin cezasını. Hadi. Köksal hadi. Uygar Bey siz odaya çıkınca haber verir misiniz bize?
Tabii tabii ben buradayım, merak etmeyin.
İn aşağı. Yürü lan, ne bakıyorsun? Devam et.
Teşekkürler.
Ne istiyorsun abi benden?
Hiç. Aradığını buldum.
Nasıl abi?
Hani bir ilaç sormuştun ya. Eczacı kıza bağırmıştın. Hatırladın mı? İşte ben sana onu buldum. Bak. Burada. Hadi yine şanslısın köfte var.
Dua et. Tedaviye cevap verebilecek aşamadasın. Yoksa seni hangara alırdım ama. Al bakalım.
Ben bulmuştum abi ama ben müsaadenle...
Önce ilacını iç. Ondan sonra gidersin oğlum. Acelen ne? Al bakalım. Hiç bak suyun da var orada. Heh. Yut. Aferin. Yuttun mu? Al bunları da. İç lan!
Ama abi...
Oğlum. Ne kadar çok içersen o kadar hızlı iyileşirsin. Aferin. Al bunları da.
Ne yaptın abi?
Pilot.
Vedat, sen karışma. Bu soysuz şerefsize sağlık personeline nasıl davranacağını öğretiyorum. Al lan! Heh, yut şimdi onları.
Abi ne yaptın, bu kadar ilaç içilir mi?
Şşt, iç lan! Biz burada kamuya hizmet ediyoruz Vedat. Al bakalım bunları da. Oğlum. Yut lan.
Pilot adam ölecek.
Ölmez. Sen ölürsün. Ben ölürüm. Ekrem ölür. Herkes ölür. Ama bunun gibi soysuz şerefsizler ölmez. Midesini yıkatır, atlatır.
Yere kusma lan.
Aslında bunun gibilerin ağzına hap yerine böyle namluyu direkt sokacaksın ama ben biraz fazla insaflıyım galiba. Şimdi lan. Şu Sinan Tıpalı'ndan haber var mı?
Yok pilot.
Arayın, Uygar'ı gelsin. Belki o bir şeyler biliyordur.
Sen burada bekle Hüdaverdi.
Tamam hocam, bekliyorum.
İyi günler.
İyi günler.
Sinan Eğilmez kaç numarada kalıyor acaba?
yüz on dört numaralı oda.
Sağ olun.
Vay. Uygar. Senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var? Yoksa esrarengiz işlerinin arasında vurduğun adamı ziyaret etmek de mi var ha?
Ne diyorsun sen be? Şimdi söyle. Bunu sen mi yaptın?
Neyi ben mi yaptım?
Uzatma Uygar. Bu tuzağı bana sen mi kurdun? Eğer öyleyse şimdi konuş. Yoksa seni öyle bir konuşturmasını bilirim ki... şimdi konuşmadığına pişman olursun.
Tuzak. Sen ne diyorsun be? Hiçbir şey anlamıyorum. Bir dakika, bir dakika. Sen Sinan'ı vurduğunu inkar mı ediyorsun? Sevda kendi gözleriyle görmüş senin vurduğunu.
Tabii. Belki de Sevda'nın öyle görmesi planlanmıştır, ha? Olabilir mi?
Anlamadım.
Şöyle diyorum Uygar. Sevda'nın kardeşi benim mahallemde hap satıyor. Ben müdahale edince de biri Sinan'ı kaçırıp beni tuzağa çekiyor. Sonra da Sinan'ı ben öldürmüşüm süsü veriyor. Bütün bunlar tesadüf mü diyorsun?
Bilmem. Neden bana soruyorsun? Anlamadım.